Saraya var, muhalefet belediyelerine yok.
Yatırım planını açıklayacaklar. Bayrampaşa Eyüp Sultan tramvay hattımız ve aynı zamanda Sefaköy Beylikdüzü metro hattımız. Bakın bunların kaynağı hazır. Yurt dışından temin ettiğimiz uygun ve uzun vadeli kredisi hazır.
2024 kamu yatırım programına da dahil edilmedi.
Ya ayıp. Bir mürekkep bir kalem. Bu yanlışı düzeltmeleri için de acilen çağrı yapıyorum.
Projesi, kredisi hazır ama 1,5 yıldır kamu yatırımları listesine alınmıyordu. Yine alınmadı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Sefaköy Beylikdüzü metro projesi. Ama hazineden ödenecek olan Cumhurbaşkanlığı'nın 725 milyon liralık Okluk Yazlık Sarayı'yla 1 milyar 220 milyon liralık Ahlat Kışlık Sarayı 2024 yılı yatırım programında yerini aldı.
Gideceğim, milletimize bunları şikayet edeceğim. Bu millet kendisine verilecek hizmeti engelleyeni sevmez. Sevmez. Bugün bu haberi bekliyor. Umut ederiz bunu izin verirler ve ben de inanın en güçlü sesle teşekkür ederim.
Teşekkür edemedi Ekrem İmamoğlu çünkü Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından 2023 yılı yatırım programında yer verilmeyen araç trafiğini azaltacak Bayrampaşa Eyüp Sultan tramvayıyla metrobüs yükünü hafifletecek Sefaköy Beylikdüzü metrosu 2024 yılında da yine yatırım onayı alamadı.
Bunlar seçim için her şey mübahtır anlayışının en fanatik bireyleri.
İstanbul trafiğini azaltacak bu projeler yatırım programında yer almazken Cumhurbaşkanlığı'nın iki projesi, Muğla'da inşası yükselen Okluk, Bitlis'te yapımı devam eden Ahlat Konuk Evleri 2023 yılında da 2024 yılında da devletin yatırım listesinde yer aldı. Yatırım programına göre 2023 yılında Okluk Yazlık Sarayı'na 685 milyon liradan fazla para harcandı. Bu yıl tamamlanması planlanıyor ama 2024 yılı için de 40 milyon lira bütçe ayrıldı. Ahlat Kışlık Sarayı içinse 2023'te yaklaşık 569 milyon lira harcandı. Bu yıl 180 milyon lira daha ödenek ayrıldı. 2026 yılına kadar 1 milyar 220 milyon lirayı bulacak bütçesi.
İnanın var ya, devletin kaydını alıyor sizi yani. Başka hiçbir katkısı yok. Bizim alacağımız krediye bir kefaleti yok. Eninde sonunda verecekler. Vermek zorundalar.
2024 yılında yatırım programında 12.041 adet projeye 1 trilyon 6 milyar 900 milyon lira ödenek tahsis edildiği duyuruldu. Ama sadece İstanbul değil, bir başka muhalefet belediyesi daha İzmir'de nasibini alamadı bu uzun yatırım listesinden. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın 10 yıl önce İzmir'de yapmayı vaat ettiği 16 milyar liralık Halkapınar Otogar metrosu için sadece 3 bin lira bütçe ayrıldı.
Hükümetin yaptığı tek bir metre metro tüneli yok. Yapamıyorlarsa bıraksınlar bari biz yapalım.